Sararmış yaprakların arasında yürüyorum. Her yanım hazan, her yanım hüzün. Ve sen geliyorsun aklıma. Sarı yapraklar arasında yüzün. Ah ulan, çekiyorum yine tesbihimle. Ah ulan ah. Aklıma gelmezdi sonbaharın, son baharım olacağı. Kışa gebeydi hayat. Kışa gebeydi düşlerim. Hani sana gitmeyi bir türlü yakıştıramadım, ne bileyim. Gitmez diyordum. Gidemez benden. Ah ulan. Nasıl da kandırmışım kendimi. İnsanların dolduğu kaldırımların sensiz bomboş olduğunu anlayamamışım. Hatta her sabah bahçemde ağaca konan serçenin bile sensiz bir önemi yokmuş meğer. Bahar sendin gönlüme. Mevsim kış olsa ne gam. Senin yanındaymış hepsinin güzelliği. Şimdi kışın soğuğu senin yokluğundanmış be sevgili. Sensizliğe o kadar üşüyorum ki. Üşüyorum. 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 Hani diyorum ki bir nebze olsa alışsam yokluğuna. Geçmişimin beni bir gölge gibi takibini takmasam. Geçti ulan desem. Geçti. Biliyorum geçmez ama olsa diyorum işte. Biraz olsa unutsam seni. Efkarla çektiğim sigaramın dumanına katsam ve üflesem seni içimden, savursam gökyüzüne. Sen uçsan, çıksan içimden. Ama biliyorum sevgili, çıkmayacaksın yine de. Çünkü seni can bildim bu bedene. Hani can çıkmadan sen çıkmayacaksın zaten. Of. Yine depreştin içimde. Yine acımasızca vuruyorsun. Odamın soğuk duvarına çizdiğin sensizliğin resmini seyrediyorum. Bir ayrılık türküsü söylemiştim bir zaman. Dilime pelesenk oldu bu sıralar. Yine aklımdasın işte. Yangınıma sebepsin ey sevgili. Hatta anladım ki Ağustos'un sıcağı bile senin hasretindenmiş meğer.
Şimdi sonbahar hüznüyle dökülüyor kelimelerim. Hepsinin sinesine vurmuş hazan, hepsi hüzün sarısı. Şiirlerim bile acı kokuyor, hüzün kokuyor, sen kokuyor. Oflarım bile söndürmüyor içimdeki sensizliği. Gideyim diyorum buralardan uzaklara, sensizliğin olmadığı bir yere. Ama aklım, yüreğim yine bulur oralarda seni. Yine bırakmaz yokluğun gölgem gibi. Yine uykuyu terk eden gözlerim kan çanağına döner. Hani diyorum bıraksam mı aklımı da sensizliğin yanında? Ve kendimi yüreğime emanet etsem. Biliyorum o yine senin yanına getirir beni. Kim bilir, belki yeniden bahar olur düşlerimiz. Kim bilir, vuslat bir köşe başında hasreti vurur. Olmaz deme, olur mu olur. Olmaz deme, olur mu olur. Sevgili.